Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kışlık turşu yapacağız. Malzemelerim havuç, hıttı acur, yeşil biber, böyle top biber. Bunlar çok güzel acı oluyor. Ve sarımsağım bu şekilde. Bidonlarım da böyle, biri on kiloluk, biri beş kiloluk. Yapımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce sarımsağımızı böyle bidonumuza altına ekliyoruz. Evet arkadaşlar, havuçlarımızı bu şekilde doğruyoruz. Evet arkadaşlar, havuçlarımı doğradım bu şekilde. Debbeme koydum, bidonlarıma. Şimdi hıttı acurlarımı doğramaya başlıyorum. Biberlerimizi bu şekilde kökünü kesmiyoruz. Sadece böyle yapıp bidonumuza atıyoruz hanımlar. Evet arkadaşlar, bidonlarımı doldurdum ikisini de.
Evet, şimdi turşumuzun suyunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle iki su bardağı üzüm sirkesi, bir çay bardağı limon tuzu, beş yemek kaşığı tuz. Bunları ilave ediyoruz. Ve iki litre normal suyumuzu ekliyoruz. Bunu iyice karıştırıyoruz eriyene kadar. Limon tuzumuz, tuzumuz eriyene kadar. Ve bir pakette turşu koruyucumuzu içine ilave edip bir güzel iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu hazırladığım sadece on kiloluk bidonum içinde. Öyle bidonuma boşaltıyorum. Bunu göster. Evet arkadaşlar, bidonum yarısına kadar doldu. Yarısını da normal suyla dolduruyorum.
Evet. Aldığı kadar dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bidonum için hazırlıyorum suyumu. beş kiloluk bidonum için bir kaşık tuz ekledim. Ve buraya da dört kaşık tuz ekledim. Ee, bir paket turşu koruyucu ekledim. Ondan sonra şimdi bir çay bardağı limon tuzu ve bir su bardağı üzüm sirkemiz ekliyorum. Ve bunu bir güzel iyice karıştıracağız. Eriteceğiz. Evet arkadaşlar, iyice erittikten sonra iki litre suyumuzu içine ilave ediyoruz. Ondan sonra evet arkadaşlar, şimdi bidonuma güzelce yavaş yavaş boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, turşularım hazır. Çok güzel oldu. Tadı, tuzu, eşkisi, her şeyi çok güzel oldu. Bu şekilde iki bidonumu da doldurdum. Biri beş kilo, biri on kilo bidonum. Evet arkadaşlar, turşularım hazır. beş kiloluk bidonum, on kiloluk bidonum. İkisini de doldurdum. Çok güzel oldu. Kapağını sıkıca kapattım iyice. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.